Bir işi var. Pıtırcığım sen ye dedi. Bitirinceye kadar ben gideceğim dedi.
Egemen üfle hadi, pasta getirmiş dedesi. Hadi üfle.
Sonra çıktı gitti.
Üfle. Üf yap.
Sonra?
İşte sonra
Üf yap dedem.
Üf yap anneciğim.
Dakikalar geçti.
Üf yap.
Saatler geçti. Akşam oldu.
Üf yap böyle.
Uy,
Yap.
Ben oturdum, bütün pastayı yedim.
Yap. Üf yap.
Hepsini bitirdim. Pencerenin önünde.
Yap.
Hadi üf yap.
Ama annem dönmedi.
Aferin. Alkış hadi, alkış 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 Egemen alkış. Alkış.
Ondan sonra kaç tane pasta yedim. Annem hiç dönmedi.
Nasıl bilenmemiş ya girmiş. Hani Egemen alkış.
Ben hemen geliyorum.
Alkış Egemen'e. Oo, oturacaksın yiyecek mi şimdi bir de bunu?
Hadi dede yedirsin.
Al.
Alo.